<laughs>
<laughs> Ben bunu nasıl anlatacağım sana?
İşte bu da benim en sevdiğim dizi.
Allah Allah.
Pandemide ben bunun alayını izledim bak. Bir de iki saat her bölümü yani düşün.
Pandemide.
iki ayda bitiyor yani anca falan.
Kuzey Güney mi daha demin söylediğimiz?
Hayır. Aslında benim en çok sevdiğim dizi. O bir kadının <laughs> yapabileceği her şey var bu dizide.
Bir kadının yapabileceği.
Evet.
Yılanlık mı?
Şöyle bir...
Eyşan, şey, Ezel.
Ezel ama Ezel'de bir karakter bu.
Ha.
Kim sence?
Ezel'de
İki hakkın var.
iki hakkım var.
İki hakkın olsun, üç hakkın olsun hadi. Hadi iki olsun.
Ez Eyşan değil.
Ben en çok kimi severim Ezel'de? İki hakkın var.
Eyşan'ı sevmiyor musun?
Eyşan'ı ne seveceğim? Sevebilir miyim sence Eyşan'ı? <laughs> Cesaret hapı içmem lazım Eyşan'ı sevebilmem için.
Ee, o zaman şey yap.
Şöyle bak. Mesele nedir biliyor musun yeğen?
Ramiz dayı.
Aa, mesele şu ki.
Mesele ne senin?
Evet.
Ee, ben mesela komedi dizilerinde böyle eski dizileri daha çok seviyorum. Ee, çünkü tiplemeleri daha ben bir şey söylemedim.
Gazanfer Özcan.
Yani tiplemelerini çok seviyorum daha doğrusu.
Levent Kırca.
Demez mi? Bir evet erkek tiplemesi. Hayatımızı ay o Çiko diye çağırıyor. Çiko diyordu dizide. Çiko, Çiko neredesin diyordu.
Metin Akpınar.
Sonra şey diyordu. Ay sus ayol.
Cem Yılmaz.
Ondan sonra şey diyordu. Ç Çiko'yu diyordu değil mi Ayşegül? Bir şey daha söylüyordu. Ee, adamın şeyini unuttum. Dizideki karakterini. Makbile diyordum.
Ee,
<laughs> İyile ama Makbile.
bak bile nerede var?
Avrupa yakasında oynuyor.
O Avrupa yakası varsa ben hemen bu Burhan, Engin Günaydın derim ben buna.
Makbile. Makbile. Ben dışı dur dur şöyle yapıyordu. Ben aslında burada yoğum.
Yoğum ben aslında burada yoğum.
<laughs> Bence sen ruh hastasısın.
Burhan Altıntop.
Yes.
Oo.
Bak.
Ben mi başlıyorum?
Zahmet olmaz.
Ee, bunlar bir kabile.
Kabile. <laughs> Afrika.
Hepsinin birer mutluluk çubuğu var.
Afrika. Afrika mı?
<laughs> Londra'nın bir e, muhitinde bunlar bir kabile. Havada uçan tipler.
Havada uçan tip derken?
Evet. Cadılar bunlar.
Uzaylılar mı? Ha, cadılar.
Evet. Hepsinin de
Ne?
elime burada bir sopa koyabiliyor musunuz? Okus, seni şimdi tatlı sivri bir sineğe çevireceğim. <laughs>
Ay bir dakika ne geçiyor? Bak öküz geçiyor.
Ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Çok iyi değil mi?
Şimdi, şimdi seni tatlı bir sivrisineğe çevireceğim deyip
Öküz geçiyor. Evet. Beni sivrisinek niye çeviriyorsun? Yani Londra'da yaşayan bir kabile.
gözlüklü bir sihirbaz bu.
Ay bakar mısın? Çaktırmadan bak ne olursun bir bak Allah aşkına.
<laughs>
İnanamıyorum.
Canlarım.
Öküzcükler bay bay. <laughs> Kanka. Evet. Ee, şey.
Değnek sihirbaz.
Sihirbaz. Değnek. Ee, şey mi?
Havada uçuyorlar bunlar, maç yapıyorlar falan.
Maç mı yapıyorlar?
Azkaban tuzağı var.
Ha şey. Neydi ayol adı?
Ondan sonra Hayri.
<laughs> Harry Potter.
Evet, Hayri Pıtır.
Az bakan tutsandan anladım.
Hayri Pıtır.
Harry Potter. Şimdi e, dizilerde hani eski böyle iki binli yıllardaydı değil mi? iki bin iki, iki bin üç, iki bin beş senelerinde çok sevdiğim bir dizi var. Hatta ben bu diziyi ne zaman açsam elinde böyle çekirdek çitleyip diye atan, bak çekirdek çitliyor diye atıyor.
Hayat Ağacı. Ha.
Saçını böyle eşarbı tepeden bağlıyor, çiçek satıyor. Benim en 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 çok sevdiğim gibi gibi yaklaş, yeni versiyonuna yaklaş.
Gırgıriye.
Bak şimdi çekirdek çitliyor böyle atıyor puf diye. Buraya çekirdek koyuyor. Atıyor. Ondan sonracıma şöyle bir ro- romanlardan şey yapayım.
Müjdat, Müjdat Gezen var mı?
Abe kaynana ne yaptın bize?
Hmm. Cennet Mahallesi.
Ama kişiyi söyle.
Ee, Çağla Şikel.
Hayır ayol. Tiplemeyi söyleyeceksin.
Ee,
Kaynana bu. Bu ağır bir kaynana. Yani böyle bir kaynanam olsun, Allah'ım esirgesin, yüz bin borcum olsun ama olmasın yani. Böyle kaynana olmasın yani.
Ferhat.
Ferhat diyor. Ferhat'la
Evet şey e, yani çok önemli oyuncu biliyorum.
bir renk adı aynı zamanda.
Evet sanırım burada sana mağlup oluyorum.
Pembe.
Pembe mi? Pem pembe.
Pembe.
Keşke söylemeseydin. Renkleri saysaydın. <laughs> Tamam bu burada mağlubum yani yapacak bir şey yok.
Tamam burada yenildin.
Bilemedim yani.
Yazıklar olsun. Son oyunumuz.
Gerçi Cennet Mahallesi pembe.
Son.
Pembe yazmış ya.
Evet.
Ben mi anlatıyorum şimdi?
Evet.
Ee, bu acayip bir çocuk böyle. Manyağın teki <laughs> falan diyor.
Ne?
Bu çocuk çok böyle tatlı bir çocuk. Yakışıklı bir çocuk.
Kıvanç.
<laughs> Yok bu adam da müzisyen, besteci, söz yazarı böyle. Ondan sonra şarkıları var. Ee, duygusal, böyle temiz yüzlü. Hanım <laughs> hanım diyeceğim, salaklaşacağım yani anladın mı?
Evet düzgün anlat ya.
Hanım hanımcık. Ya işte e,
Bu, bu saydığın gibi çok isim var.
evet mesela Şahane diye bir şarkısı var. Ondan sonra <laughs>
Bilmiyorum.
ee, Kapılar diye şarkısı var. Rivayet diye şarkısı var böyle.
Değişik bir adam.
Neye benziyor?
Ee, şeydi böyle tüylü, yuvarlak. <laughs>
Öküz.
Ah, yuvarlak dedim. O biraz daha hani, yani öküz biraz daha kaslı.
Toplu <laughs> gerçi o.
Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah.
Evet.
Ee,
Ama düzgün anlatmıyor, ben anlamıyorum.
daha nasıl anlatayım ya?
Anlam tan- tanımıyorum ben böyle birini.
Ee, rivayet dedim. Senin en nefret ettiğin şarkı. Seni listelerde alt üst ettiğim şarkı.
Ben Part, pardon, sen beni nasıl listelerde alt üst edeceksin ayol?
<laughs> Kimmiş?
Sen beni nasıl liste?
Kimmiş? Kimmiş?
Ayrıca en sevmediğim şarkın tanıdık.
<laughs> Kimmiş, neymiş, isim söyle.
Öküz.
Aa, çok ayıp.
Pardon. Yılmaz Taner.
Evet, alkışlayalım. Evet.
Evet, ben söyleyeceğim şimdi.
Bakalım bana nasıl bir...
Ee, tatlım, şimdi öncelikle tabii ki de bunu <laughs> yazan rejideki arkadaşlara çok selamlar. Sadece bir şarkıyla anlatsam. Ben yıllar önce, yıllar önce cover şarkısını yapmıştım hatta. Ben hangi cover şarkı yaptım?
Sen kendini mi anlatıyorsun şu anda?
Hayır.
Ha. Ha.
Bir dost gibi davran bana.
Davranma. Bir tost gibi davranma.
Herkes bizi öyle bilsin.
Ebru Gündeş tabii ki.
Bugün burada bütün olanlar saklı gizli sürüp gitsin.
Ha. Kim kazandı? Şu anda sen kazandın.
Bir şey söyleyeceğim. Ben kazandım.
Cennet Mahallesi sayesinde kazandın.
Sen evet kazandın. Pembeyi nasıl bilemezsin ayol?
Ee,
Pembeyi nasıl bilemezsin yani? Doğru değil mi arkadaşlar? Haksız mıyım?
seni tebrik ediyorum.
Gerçekten e, öncelikle kanalıma e, beni kırmayıp konuk olduğun için, benimle birlikte çekim yaptığın için sana öncelikle çok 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 teşekkür ediyorum.
Sonra?
E, bir saniye. Ondan sonracıma bir şey anlatıyorum ama arkadaşlar.
Öncelikle ve sonralıkla
E, evet, sonrasında e, espri yeteneğini bir tık daha böyle şey yap, ortaya koyabilirdin. Çünkü normalde çok komik bir çocuksun. Ama bunu pek sergilemedin. Gözlemlediğim kadarıyla konuşuyorum. Ee, ama her zaman olduğu gibi reytingler yine benim üzerimden devam edecek. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Gökçe'nin kanalına abone olun arkadaşlar. Gökçe Kırgız mıydı kanalımızın adı?
Gökçe Kırgız Official.
Gökçe Kırgız Official kanalına abone oluyorsunuz. Bizi izliyorsunuz.
Ben ne zaman geliyorum senin kanalına konuk olmaya?
Vallahi işte şunu bir çekelim ondan sonra. <laughs>
Olmadı bir şey söyleyeceğim. Biz birlikte program mı yapsak?
Yapacağız yapacağız.
Yapalım değil mi? Ya, olmaz mı? Böyle birlikte bir şey yapalım böyle komik.
Sürprizimiz var.
Ama bu sefer hakikaten hani hakikaten esprili ol.
Bu arada çok güzel bir yerdeyiz gerçekten.
Gerçekten çok iyi bir yer. Evet, o yüzden beni kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Evet. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Tüm asaletinle birlikte, asaletinle, egonla, kaprisinle, her şeyinle geldiğin için çok teşekkür ederim.
Doğa bizimle, sinekler bizimle, kuşlar bizimle.
<laughs> Ay, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Görüşmek üzere. See you.
Bye bye.